Herkese selam arkadaşlar. Ben Mehmet Talha Şişman. Bugün çok güzel bir videoyla beraber olacağız sevgili dostlarım. Dünyaca ünlü, tüm dünyayı popülerliğiyle sarsan, herkesin dillerine dolanan bir dizi olan Squid Game yani Kalamar oyunundan bahsedeceğiz bugün. Ve biz bu diziden neler çıkartabiliriz? Hangi dersleri çıkartabiliriz? Bu diziden neleri öğrenip neleri daha farklı yapabiliriz? Bunlardan bahsedeceğiz sevgili dostlarım. Dizi gerçekten her geçen gün popülerliğini daha da arttırıyor. Çok yüksek rekorlar kırmaya devam ediyor ve her gün dilden dile dolaşmaya devam ediyor sevgili dostlarım. Bakalım Squid Game dizisinde bizler için hangi dersler var? Kendimiz ne dersler çıkartabiliriz? Bunları birer birer inceleyelim sevgili dostlarım. Hazırsanız haydi gelin başlayalım. Dizi Netflix'te yayınlandığından beri gerçekten çok popüler olmaya devam etti. Henüz diziyi izlemediyseniz bu videoda bazı spoilerlarla karşılaşmanız mümkün sevgili dostlarım. O yüzden önce diziyi bitirin, ondan sonra videoya kaldığımız yerden devam edelim. Squid Game gerçekten çok iyi bir diziydi. İçinde birbirinden farklı dersler, fikirler ortaya koyuyordu ve bunları bazılarımız görebildi, bazılarımız sonradan anladı. Bununla alakalı pek çok videolar yapıldı, makaleler yazıldı, senaristler bazı sorulara cevaplar verdiler. Oldukça güzeldi. Dizinin senaryosu 2008 yılında yazılmaya başlıyor ve 2009 yılında tamamlanıyor sevgili dostlarım. Dizinin çekimlerine 2019'da başlanıyor. Yani aradan tam 10 yıl geçiyor. Buradaki ilk ders aslında bir başarı hikayesi olabilir. Çünkü senarist pes etmiyor, araştırıyor, soruyor, yapımcılar kabul etmiyor, oyuncular kabul etmiyor, yer bulunamıyor, öyleydi böyleydi derken en doğru zaman geliyor ve gerçekten dizinin senaristine, oyuncularına, Netflix'e çok mükemmel bir şekilde harika bir başarı getiriyor sevgili dostlarım. Diziden çıkartabileceğimiz, benim şahsi olarak çıkarttığım ilk ders, zengin insanlar çok paraları olduğunda sıkılabiliyorlar sevgili dostlarım. Dizinin sonunda oyunun kurucusunun aslında yaşlı adam İlnam olduğu ortaya çıkıyor. Oyunu yıllarca VIP olarak izliyor, bütün platformu kuruyor, sponsor ediyor, finanse ediyor. Ondan sonrasındaysa sıkıntının doruğuna ulaşıyor ve oyuna bir yarışmacı olarak katılmaya karar veriyor. Aslında hayati olarak çok riskli. Zaten yaşlı bir adam, hastalıkları var ve gerçekten pek çok ölüm tehlikesi atlatıyor. İlk oyunda belki gözünüze takılmıştır, belki de gözünüzden kaçmıştır. Yeşil ışık, kırmızı ışık oyununda bebeğin yaşlı adamı görmediğini siz de fark edebilirsiniz. Ben izlerken fark etmedim ama daha sonraki videolarda izlediğimde bu ayrıntı benim de gözüme çarptı sevgili dostlarım. Bunun yanı sıra halat çekme oyunu gibi zorlu bir oyunda hayatını ortaya koyuyor ve nitekim başarıyorlar. Ya da yatakhanede çıkan isyanda öldürülme, bıçaklanma riski oldukça yüksekti ama orada da bir şey olmuyor sevgili dostlarım.
Bu yüzden zengin insanlar paraları çok olduğu zaman yapacak hiçbir şey bulamayabilirler ve sıkılabilirler. Larry Ellison bir röportajında şöyle diyor sevgili dostlarım. Artık satın alabileceğim hiçbir şey kalmadı. Yatlara, spor kulüplerine, adalara, pek çok gayrimenkule, sanat eserlerine para harcadım, müsrifçe savurdum ve ama bunların hiçbirisi artık beni tatmin etmiyor diyor bir röportajında. Bu dizide para, refah ve insan hayatını hiçe saymayı bir araya getirdiğinizde hayatı tehdit eden bir hayatta kalma rekabetiyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Yani Squid Game. Burada bir grup zengin insan can sıkıntısını bir sonraki seviyeye taşıyarak öldürmeye ve eylemlerinden en ufak bir sorumluluk almadan binlerce insanın hayatıyla oynamaya karar verdi. Hepsi modern kapitalizm için bir alegori sevgili dostlarım. Ama neyse ki hiçbiri gerçek değil ya da bunun gerçek olduğuna inananlar da olabiliyor bazen. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Belki dünyanın herhangi bir yerinde hiç bilinmeyen bir adada buna benzer oyunlar oynanıyor mudur sizce? Bunun hakkında görüşlerinizi yorumlar kısmına belirtin sevgili dostlarım. Squid Game dizisinden çıkarttığım ikinci ders ise her seçim geleceğimizi belirler. Aslında oyun şöyle başlıyor sevgili dostlarım. Ana karakterimiz Ji-hoon artık hayatının dip noktasına gelmiş durumda ve metroyu beklerken takım elbiseli genç bir adam yanına geliyor ve onu Dakji oyunu oynamaya davet ediyor sevgili dostlarım. Dakji oyununda iki oyuncunun da katlanmış kağıtları olur. Bir oyuncu kağıdını yere koyar ve diğer oyuncu kendi kağıdıyla yerdeki kağıdı ters çevirmeye çalışır. Squid Game dizisinde de bu kağıtlardan birisi mavi, bir diğeri ise kırmızıdır sevgili dostlarım ve Ji-hoon mavi kağıdı seçer. Burada da şöyle bir söylenti çıktı ortaya. Ji-hoon mavi kağıdı seçti ve bir yarışmacı olarak katıldı Squid Game'e. Ya kırmızı kağıdı seçseydi o zaman çalışanlardan birisi mi olacaktı? Ya bir yönetici, ya bir işçi, ya bir asker. Bununla alakalı pek çok yorum yapıldı ve daha sonrasında dizinin senaristi bunun tamamen yanlış olduğunu söyledi. Bu aslında Güney Kore'de çok eski bir hikayeye dayanıyor. Bir batıl inanca dayanıyor bu renkler ve bununla Ji-hoon'un yarışmacı ya da görevli olacağı arasında hiçbir bağlantı olmadığını açıkladı sevgili dostlarım. Oyundan anlaşılacağı üzere pek çok seçim vardır. Kırmızı ışık dur, yeşil ışık geç gibi. Bekar hayatı özgür ve bağımsız, ilişki hayatı aşk ve bağlılık içerir. Bu da yaptığımız her seçim hayatımızı belirler sevgili dostlarım. Her gün farkında olmasak da hayatımızı değiştirecek seçimler yapıyoruz. Ve tüm Squid Game katılımcıları gizemli yakışıklı yabancıyla Dakji oyunu oynamayı kabul ediyorlar ve böyle bir seçim yapıyorlar. Hiçbiri neye bulaştığını bilmiyordu. Ama çok geçmeden açgözlülüklerinin ve çaresizliklerinin onları hayati tehlike arz eden bir oyuna mahkum ettiğini öğreneceklerdi. Her seçim önemlidir. Bunu asla unutmayın.
Üçüncü olaraksa yavaşlamak ve gözlemlemek sevgili dostlarım. Hayatı çok hızlı yaşarsak bazı şeyleri es geçebiliriz. Bunun için yavaşlamalı, etrafımızdaki güzellikleri, farklılıkları, yeni şeyleri görmeliyiz ve hatta bazen yeri gelirse durmalı ve beklemeliyiz sevgili dostlarım. Unutmayın, ne kadar hızlı gidersek çevremizdeki şeylerin gözden kaçma olasılığı da o kadar artar. Yine Squid Game'deki ilk oyuna dönelim. Oyuna baktığımız zaman genç olan yarışmacı bunun çok basit olduğunu düşündü. Koşacaktı, kırmızı çizgiyi geçecekti ve kazanacaktı. Ama gel gelelim sonuç öyle olmadı. Hareket etti, bebek onu algıladı ve öldü. Bir de yaşlı adam inceleyelim sevgili dostlarım. Sakin hareketlerle, yavaş hareketlerle kırmızı çizgiye doğru ilerledi. Soğukkanlılığını korudu. Soğukkanlılığını koruyamayanlarsa oyunda öldüler sevgili dostlarım. Bunun için bazen yavaşlamalıyız. Etrafımızdaki olayları iyi bir şekilde analiz etmeliyiz, gözlemlemeliyiz ve farkına varmalıyız. Soğukkanlılığımızı korumak bize her zaman fayda getirecektir. Dördüncü olaraksa iyilik her zaman size geri döner sevgili dostlarım. Burada Ji-hoon ve yaşlı adamın dostluğunu unutmamak gerekiyor. Bu sizi de mutlu etmiştir, gözünüze çarpmıştır elbette. Ji-hoon yaşlı adama onu oyunlara dahil ederek ve onu kabul ederek nezaketle davranır. İlk başta Sibeyok'tan hoşlanmamış olsa bile cüzdanını kazandığı at yarışından kazandığı paraları ona kaptırmış olsa bile daha sonrasında yine ona şefkatle davranır. Oyunlarına, takımlarına davet eder her zaman. Nezaket her zaman karşılığını verir sevgili dostlarım. Ve nezaket göstereni kutsamanın bir yolunu da mutlaka bulur. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Bu yüzden nezaket içinde davranın. Belki yaşlı adam o hafıza kaybı numarasını bilerek yaptı. Ji-hoon'un oyuna devam edebilmesi için yaptı. Bunun yanı sıra pek çok nezaket örneğini, dostluk örneğini, şefkat ve saygı örneğini siz de görmüşsünüzdür. Buradan çıkartabileceğiniz en büyük derslerden birisi de bu. Nezaket size her zaman iyi bir şekilde geri döner sevgili dostlarım. Ve gelelim 5. maddemize. Beyin iyi kullanıldığında kaslardan güçlü bir varlık olabilir. Hangi oyundan bahsettiğimi çok iyi anladınız. Tabii ki de halat çekme oyunu. Takımlara baktığımız zaman bir tarafta genç ve hepsi erkek, fiziksel olarak çok avantajlı olan bir takım vardı. Diğer taraftaysa fiziksel olarak daha az avantajlı bir takım vardı. Ama bu takım tecrübeyi, yaşlı adamın bilgilerini dinlediler. Onun taktiklerini doğru bir şekilde uyguladılar. Ve daha sonrasındaysa birkaç hamleden sonra rakiplerini yere düşürmeyi ve oyunu kazanmayı başardılar sevgili dostlarım. Hepimiz bu sahnede oldukça gerildik ama tabii ki de kahramanlarımız oyunu kazandı. Burada yaşlı adamın taktiklerini ve tecrübelerini dinlemenin önemi oldukça çoktu. Bu yüzden beyin yeri geldiğinde kaslardan güçlü bir varlık olabiliyor sevgili dostlarım. Bu oyunda takım çalışmasını ve iyi bir stratejinin kazanmayı getirdiğini siz de görebilirsiniz. Altıncı olaraksa kime güvendiğine dikkat et.
Güven öyle bir ortamda oldukça önemliydi sevgili dostlarım ve hiç kimsenin kimseye güvenecek cesareti yoktu. Çünkü hepsi bir para ödülü için orada ve insanlar katlediliyorlar, öldürüyorlar, birbirlerini öldürüyorlardı. Buradaki en yürek burkan şey ise Pakistanlı işçi Ali'nin kandırılması oldu. Misket oyununu hakkıyla kazanmıştı ama daha sonrasındaysa bankacı Sang-woo'nun tuzağına düştü ve öldü. Bu yüzden kime güvendiğinize her zaman dikkat edin, kendinizi sağlam alın sevgili dostlarım. Bazı insanların sırf kendi bencil sebepleri için nezaketinizi kullanacağını hatırlamalısınız. Ne yazık ki dünya böyle insanlarla dolu. Bu yüzden dünyada bir iyilik kaynağı olmak çok önemli ve bunu yapmanın en iyi yolu kişisel gelişim için çabalamaktır sevgili dostlarım. Yedinci olaraksa Yin Yang faktörü. Eski Çin felsefesinde Yin Yang karşıt güçlerin birbirine nasıl bağlı olduğunu ve bağımlı olduğunun açık bir göstergesidir. Dizide de şöyle bir dualizm var. Denge dediğimiz zaman Ji-hoon, İyinin içinde kötüsü dediğimiz zaman Sang-woo, kötünün içinde iyisi dediğimiz zaman yaşlı adam İlnam. İyi dediğimiz zaman Pakistanlı işçi Ali, tamamen bir iyilik kaynağı. Kötü dediğimiz zamansa Doksu, gerçekten acımasız bir katil ve sinir bozucu bir insansa Mio. Yani Yin Yang felsefesi budur sevgili dostlarım. Her şey zıttıyla vardır ve bu zıtlık birbirine sıkı bir şekilde bağımlıdır. Bu felsefeye baktığımız zamansa zaten bunların hepsini başroldeki karakterlerde çok güzel bir şekilde uygulandığını bizler de görüyoruz sevgili dostlarım. Bu yüzden karşıt fikirleri, karşıt görüşleri, karşıt şeyleri anlamalı ve bunlardan bir anlam çıkartmalıyız. Açgözlülük ve çaresizlik insanın en kötü yanlarını ortaya çıkartır sevgili dostlarım. Baktığımız zaman en tehlikeli insanlar artık kaybedecek hiçbir şey kalmamış olan insanlardır. Bu insanlardan her türlü zararı, her türlü tehlikeyi sizler de görebilirsiniz. Sang-woo'nun Ali'ye yaptığı gibi. Daha sonrasındaysa son üçe kalan Sayaboyak'u öldürmesi gibi sevgili dostlarım. Buna baktığımız zaman her ne kadar iyi bir karakter olsa da başrolümüzdeki Ji-hoon'un yaşlı adamın hafıza kaybını fırsat bilip onu kandırması gibi. Bu yüzden köşeye sıkıştığında insan arasında çok tehlikeli varlıklar olabiliyorlar. Özellikle de kaybedecek hiçbir şeyleri kalmadığı zaman sevgili dostlarım, bunlara karşı dikkatli olmalıyız. 9. maddemiz ise hayattaki oyunu kazandıktan sonra mevcut yolumuzu değiştirebilir, kendimize yeni bir gelecek hazırlayabiliriz. Oyunlar bitmişti. Ji-hoon oyunları kazanmıştı sevgili dostlarım ve para ödülünü gerçekten almıştı. Ama neredeyse bir yıl boyunca bu paraya hiç ama hiç dokunmadı sevgili dostlarım. Hatta en son bir bankacı çağırdı. O bankacının yanına gitti ve ondan da 10.000 won borç istemişti. Daha sonrasındaysa otururken bir çiçekçi yanına geldi ve ona bir kart uzattı. Bu kart tabii ki de kankasındandı. Ama kankasının öldüğünü düşünüyordu, yani yaşlı adamın. Ondan sonrasındaysa yaşlı adamın yanına gitti, onunla yüzleşti, bazı gerçekleri anladı.
Ve ondan sonrasındaysa sorumlulukları aklına geldi. Arkadaşlarının ailelerine yardım etmesi gerektiğini hatırladı. Saebyeok'un kardeşini aldı. Ona yüklü bir miktarda para verdi. Yine farklı insanlara yardım etti. Saçlarını kırmızıya boyattı. Kırmızı Kore'de bir güç oyunudur. Erkeksi baskın bir renktir. Ve bu renkle ilişkilendirilirseniz iplerin sizin elinizde olduğu anlaşılır. Ji-hoon da saçlarını kırmızıya boyattıktan sonra artık iplerin kendi elinde olduğunu ve her şeyi değiştirebileceğini düşünmeye başladı. En son Amerika'ya kızının yanına doğru bir uçak bileti alıyordu. Benim diziden çıkartabileceğim 9 ders bunlardı sevgili dostlarım. Ama tabii ki de hepimizin farklı görüşleri var. Hepimiz farklı detaylara takılmış olabiliriz. Yeni şeyler keşfetmiş olabiliriz. Sizin de aklınıza takılan, ben de şöyle bir ders çıkarttım diyorsanız mutlaka bunları yorumlar kısmında birbirimizle paylaşalım. Benim de aklıma gelen yeni şeyler olursa ben de onları yorumlar kısmında yapacağım sevgili dostlarım. Umarım sizler için çok güzel, faydalı video olmuştur. Diziyi izlemediyseniz bence bir an önce izlemelisiniz ve bitirmelisiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, henüz abone değilseniz abone olmayı ve yeni videolardan ilk siz haberdar olmak için zilleri aktif hale getirmeyi unutmayın sevgili dostlarım. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.